Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yanımda birinci dersi izleyenler bilecektir ki Esra var. Bugün bachata'nın temel adımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonunda da bir dakikalık bir dans gösterisi çıkaracağımızı umuyorum.
Ben de umuyorum çok iyi gidiyorsun Elif. Bence bu işi başaracağız bu derste.
We can do it. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Evet, gelelim başka bir harekete.
Kesinlikle. 4 mü?
4, yine 4. Hadi bakalım. Şimdi ne yaptık? Yaptık. Yaptık, döndük. Bir daha döndük. Öne gittik. Arkaya geldik. Şimdi 16 adımı da yerimde yapacağım. Yani 8-8 2 tur dans edeceğim. Ama adımlarım yerimde dönerek, kendi etrafımda dönerek yapacağım adımlarımı. Şöyle ki yine sağ ayağım boşta, sağ ayakla başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, hazır mıyız Elif?
Ben yumurtayı yapamıyorum bir tek.
Evet. Çok takılma ona, takılırsan olmaz zaten. Rahat bırak ellerini. Hafif şöyle bir yumurtanı da şöyle tut. Böyle çok yüzmüyorsun. Kendisi salınsın yani, öyle değil. Şöyle.
Şöyle. Şu oluyor mu?
Dansınla beraber. Ahenkle. Böyle değil.
Bak eşme miydi?
Eşme. Eşme. Eşme değil, eşme diye bir şey yok.
Eşme gelince oluyor.
Ama bak bak.
Oluyor. O zaman oluyor.
Müzik gelince oluyor zaten. O ruh önemli. Evet, yapalım. Sağ ayağım boşta. 1, 2, yaptım. Solum boşta. Üçümü yana çıkaracağım. Kendim de yanım döneceğim. 3, 4. Şimdi arkadayım. 1, 2, 3, 4.
Evet.
Şimdi bu yandayım. 1, 2, 3, 4. Şimdi önüme dönüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yerimde 8, 8, 2 kere dönmüş oldum.
Tamam.
Yapalım.
Şimdi onu hızlı yapıyoruz.
Yapalım, aynen hızlı yapalım. Bir basic gidip gelelim.
İlk nereye?
Ondan sonra ilk sağ ile zaten başlayacağız. Son 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oldu mu?
Oldu. Çok güzel oldu. Ver hocam müziği.
Oldu.
Evet, yine basic. Ve sonra buna gireceğiz. Tamam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Hazırlan. Şimdi.
Evet, bu hareketi de başarıyla tamamladık.
Bitti mi 4?
He? Ne dördü?
4 bitti o zaman. 4 hareket var dedi.
4 adım var dedim. Kardeşim yapıyor sabahtan beri 4 adım. <laughs> Takmış dörde. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Slide yapacağım. Sağ ayağımı boşa çıkardım. 1, gittim. 2 geldim. 3 ve 4. Sürükledim bunu yanına.
He.
Yani hızlı yaptığımda tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan.
Belki yedim. <laughs>
Göster çek. Yapalım. Basic, nık nık, slide. İki kere slide yapalım arka arkaya, sağdan soldan.
Tamam.
Basic'le başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, göster çek, hop kay. Göster çek, hop kay. Hadi yap bakalım şimdi. Evet, müziği verelim hocam. Ben Elif'e arkadan komut verdiğimde söylediğim hareketi yapsın. Evet, bulduğun an basic'le başla. Benden komut bekle. Öne. Basic.
Hocam.
Geldiğinde.
Hocam.
Devam basic'e. Yerinde 4.
Ha. Bir sonrakinde yapsana.
Hazır olduğunda gir. Basic devam. Slide.
Ha. Bir dakika, o nasıl?
Hazır olduğunda. Göster, çek, sürü.
Göster çek. Göster çek. Göster. Hey.
Bas, çek, bas, getir, bas, çek, bas, getir, bas, çek, bas, getir, bas, çek.
Bas bas. Bas.
Böyle biraz kendini de at, ay, ay gibi. Hadi beraber. Dön. Dön. Basic. Öne. Basic. Yerinde 4. Basic.
Ben fazla diyorum.
Slide geliyor.
Basic. Yeni hareket, yeni hareket. Bu 4 adımla 1001 tane hareket var. Yapabildiğimizi yapacağız artık yani. Bilebildiklerimi diyeyim artık. Ne yapacağım biliyor musun? Sağ ayağım boşta.
Evet. Ele de bir bakabilir.
Bakacaksın şimdi. 1, 2, 3, 4 yapacağım. Yani aslında 2 adım atacağım. 4 adımı yedireceğim. Sağ ayağım boşta, sağ ayağımı öne götürdüm, geriye çektim, bastım, 4. Götürdüm, bastım, 4. Elimi de kullanıyorum bu hareketle beraber. Önce adım çalışalım, gel. Sağ ayağım boşta. Bas, nay, nay, nay. Bir daha kalçan da oynasın biraz bu hareketle. Bas, nay, nay, nay. Aynısını soldan yapacağım sonra. Nay, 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 nay. Aslında ne yapıyorum? Sağa oynatıyorum ama solu hiç oynatmıyorum. Sol hep yerinde kalıyor. Sağa bastım, sol yerinde, hop, sol.
Tamam.
Sağa bastım, sol yerinde bastım, hop, tık. Hop, tık.
Hop.
Güzel. Solum boşta kalmıştı zaten. En son sol bastım, sağ yerinde, hop, sağladık bu sefer.
Evet.
Hızlı yaptığımda nay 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 yapıyorum. Bravo. Evet, müzik de yapalım. Evet, şimdi.
Ay ellerim çok amele gibi ya.
Ne yapıyorum? Elimi bak, üst kolumu, bak gerisi kendinden geliyor.
Ha.
Üst kolundan, üst kolum böyle sıkı olsun. Savurdum. Bu sanki böyle onu takip ediyor.
Ha.
Yumurtayı da tut. Aynen. <laughs> Aynen. Arkadan bak, arkadan geliyor.
Bir şey diyeceğim, öteki el ne yapıyor? Öteki el çok zor durumda şu an.
Öteki el böyle duruyor. Böyle dur, böyle duruyor öteki el. Ya da belde.
Böyle mi?
Bel en güzeli.
Bel yapalım, bel yapalım, bel bel.
Aynen. Hop. Attır. Böyle biraz arkadan. Tak, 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 tak.
Ha.
El hareketleri ladies deniliyor.
Ha.
Bayanların yaptığı hareketlere.
Ben de bayanlık çok az.
Ben de dansı o yüzden bıraktım. Dansı devam ettiremedim yani. Dans kursunda bana Mustafa derlerdi. Mustafa'nın neresi şimdi ladies yapsın yani bakıldığında. Heh.
Ya benimki abi kaynana oluyor.
Gidiyorsun.
Niye böyle?
Öğreniyorsun. Heh, yok öyle.
Abi kaynana.
Kendini atmayacaksın canım sen de yani.
Ha.
Kolunu savuracaksın şöyle. Aman döne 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 yar gibi.
Role girsem olacak.
O ruh yani, anladın mı?
Kandım.
Ay güneş de tepemizde ayol.
Güneş.
Bak yerinde dön.
Yerinde başla. 1, 2, 3, tık. 1, 2, 3, tık.
He.
1, 2, 3, tık. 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 Şimdi son çapraz göstereceğiz. Nan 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 yapacağız. Yine sağ ayağımı boşa çıkardım. Çaprazı gösteriyorum ayak ucumla. Nan. Geldim, bu çaprazı gösterdim. Nan.
No.
Koydum yerine nan. Hızlı tabii. Tak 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 tak.
Sonra bu.
Tak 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 tak. Heh, yap bakayım. Heh, güzel. Önce çaprazı atıyorum. Ayağımı çapraz atıyorum.
Tamam.
1, 2, 3, tık. Bunu da yapmak istersem 1, 2, 3 ve tık yapıyorum. Ama sağla yapalım.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
3, tık, 2, 3, tık.
He.
Güzel. Basic ve çapraz.
Tamam.
Çaprazı sağ yaptıktan sonra basic yapalım.
Tamam.
Gelsin. Çapraz. Çapraz. Gir. Çapraz. Basic. Çapraz. Basic. Basic. Basic devam. Basic devam. Şimdi çapraz. Güzel. Şimdi ne yapacağım şimdi? Ne yapacağız yani?
Hı.
Kalça koyacağız. Kalça kıvıracağız.
Kalça kıvıracağız.
Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım. Sağ ayağımı boşa çıkarıyorum yine. Sağ ayak hep boşta. Sağ ayağımı atıyorum. Kalçam da onunla bir gidiyor. Sağa basacağım. Onu basarken kalçamı da onunla bir götüreceğim. Tak.
Ya niye kibariyeyim ben?
Tak.
Niye?
Tak.
Niye?
Çapraz bak. Bu da dik, bu da dik çapraz.
Ha, bir dakika.
Tak.
Tamam.
Gitti kalça. Evet. Şimdi bu ikiyi basmıştım. Bunu böyle Aldım, çevirdim. Bunu da yana getirdim. 4. Bak. 2'ye attım, kalçamla beraber gitti. 3 ve 4. Bir daha. Dan nan nay nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Basic yapalım. 8 adım. Sonra kalça koyalım.
Ay bağlamalar çok zor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, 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 tak.
Yetişemedim.
Son, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, tak, tak. Son, 2, 3, 4.
Şöyle bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, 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 tak. Oldu.
Oldu.
Başla. Şimdi.
Onu yapayım derken 3 gidiyor. Ah. Ah. Oh my god.
Neredesin? Hadi gel el de ekleyelim bu kalçaya. Bir de el yakışıyor. Elimi nasıl ekleyeceğim? Hocam.
Beynimin iki lobunu kullanarak.
Evet. Hayır, elini kullanarak ekleyeceksin. Ne yapacağız? Sağ ayağımı çıkardığım ve kalçamı attığımda aynı anda simetrik olarak ne yapacak? Elim buradan çıkacak. Hop. Yumurta hala bende ama bak. Hop. Şöyle. Tak. Yap bakalım. Heh, güzel. Kalçayı unutmuyoruz. Tak. Kalçayı kıvırırken çıkardığım elimde başımı seviyorum. Ve indiriyorum hareket bitene kadar. Hemen çıkaralım. Tak, tak. Bir daha. Tak, tak. Bir daha. Tak, tak. Çıkarıyorum ya bu eli bak, bakıyorum. Gidene kadar bakıyorum şöyle. Hı hı. O sırada kalçamı kıvırıyorum.
El çok zormuş. Tak.
Ha, bayağı oldu.
O zaman bir basic'le bağlayalım.
Basic'le bağlayalım.
Basic'le bağlıyoruz.
Devam. Şimdi.
Yetişemedim.
Şimdi.
Yetişemiyorum. Dörde yetiştiremiyorum şeyi.
Ha, kolunu koyma bakalım. Şimdi.
Evet. Bir daha yapacağız. Evet, şimdi dönüşe el koyuyoruz. Evet, gösteriyorum şimdi. Ne yapıyorum? Önce basic atıyorum, sonra sağdan dönerken biraz da ellerimi kullanıyorum. Böyle. 1, 2, 3, 4. Ellerimi hazırlıyorum. Buradan önce aşağıya, sonra yukarı kaldıracağım. 1, 2, 3, 4 de yukarıdalar. Şimdi dönüş yaparken indireceğim. Ne yaparak? Kendimi severek. 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Başlıyorum. Sağ normal. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa bak bu da güzel. Ne yapıyorum? 5, 6, 7, 8.
O şey değil mi?
Bunu hep topladıktan sonra geldik ya basic atacağız.
Topladıktan sonra bele koyar.
5, 6, 7, 8. Basic'le başlıyorum. Sağa doğru. 1, 2, 3, 4. Ellerini hazırla. Dönüşünü yap, yap. Göster, çek, kendini sev.
Kendimi sevmek konusunda sıkıntı yaşıyorum. Çocukluğuma inebilir misin?
Hadi bir daha. Son, 2, 3, 4. Basic'imi yapıyorum. Ellerimi hazırladım. Dönüşümü yaptım. Hop, kendimi sevdim.
Ay öldük. Hanımlar buraya.
Aynen.
Bel mi inceltmek istiyorsunuz? Buraya.
Eller. Döndüm. Bastım.
Hiç bile olmadı.
Basic. Basic eller. Hop. Dön. At. Basic. Basic eller. Hop. Dön.
Bunu hiç yapamam.
Hop. Eller. Dön. Bas. Çek. Basic. Basic. Elleri hazırla. Hop. Dön. Göster sevgini. Hadi kızlar.
Havaya girmem.
Aynen. Evet. Çek.
Takip et. Ben erkeğim. Hadi bakalım. Dört adımını unutma Elif. Şimdi tüm öğrendiğimiz hareketleri birleştirelim. Bir dans çıksın. 2 basic. Dur şimdi. 2 basic, 2 dönüş. O kaç olmuş oluyor işte? 2, 2 olmuş oluyor.
16.
16 olmuş oluyor. Yani sağa da yapalım, sola da yapalım. Tamam, sonra da onu koyalım. Hadi bakalım. Şimdi. Başla. Dön. Dön. Basic. Öne. Basic. Yerinde. Basic. Uzan. Basic. Slide geliyor. Basic. Çapraz. Basic. Hazırla kolları. Soldan döneceksin.
Bravo! Gibi. <laughs> Oldu gibi.
Evet.
Yani benim hareketlerim havalı olamıyor o an için.
Tabii ki de benimkiler de olamıyor yani bakıldığında.
Ya seninkiler gene böyle böyle falan var bir şeyler.
Ne havalar var. Ne havalar var yani. O yüzden biz öğrendiğimiz basic adımlara bakacağız. Bu raddeye gerçekten insanlar 3 ay sürüyor basic kursu mesela. 3'ten sonra orta seviyeye geçiyorsun.
Ha.
Sonra ileri seviye. Hepsi 3'er ay sürüyor. Ve basic'te anca bunları falan öğreniyorlar diyeyim yani.
Ha. O zaman ben çok iyi oldum.
Çok iyi, çok iyi. Yani o dediğim gibi kollar, kıvraklıklar falan zaten dans ettikçe gelişen şeyler.
Evet tabii şu an böyle işin estetiğini algılamak bilmem ne başka bir şey yani.
Heh. O aynen, o dans ettikçe gelişen şeyler. O yüzden bayağı iyi bir sürü temel adım öğrendik. Evet, ikinci dersimizi tamamladık. Gerçekten bu noktaya uzun haftalar geliyor insanlar.
Tabii daha sağlam adımlarla geliyorlardır. Hani 3 ay bir şeye çalışırsan muhtemelen bundan daha iyidir ama.
Tabii yani bu dans işi biraz pratik gerektiriyor. Pratikle, pratikle, pratikle oturacaktır. Mesela 2-3 gün sonra eminim ki biraz unutacağın hareketler olur. Pratik yapa yapa gelişen bir dans. Dediğim gibi o ladies hareketleri ve kıvraklık hareketleri öyle hemen kolay oturan şeyler değil. Belki de oturmayan <laughs> şeyler. O yüzden onlara takılmıyoruz. Öğrendiğimiz adımlara bakıyoruz ve tabii ki de yine biraz kıvrak olmaya çalışacağız yani ilerledikçe. Öyle değil mi?
Keyif almaya bakıyoruz.
Keyif almaya bakıyoruz.
Bir de bence bayağı böyle iyi kilo verdirir ya bu.
Çok iyi kilo verdiriyor. Ben vermiştim zamanında.
Dansı öğrenmek istemiyorsan bile bu figürleri yapmaya çalış. Bence gayet bir spor aktivitesi yapmış kadar hem ter döküyorsun hem inanılmaz bel hareketleri, bacak hareketleri bilmem ne.
Tabii, çok iyi.
Bence teşekkür ediyorum.
Bir spor zaten. Ben teşekkür ediyorum.
Bir şeyler öğrendim. Hoşçakalın, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.